Merhaba BakBakalım ailesi. Yeni açtığım Basit Tarih adlı kanalımda sizleri geçmişe keyifli bir yolculuğa çıkaracağım. Eğer tarih hakkında bilgi edinmek ve yeni şeyler öğrenmek istiyorsanız Basit Tarih kanalımıza mutlaka abone olmalısınız. Açıklama ve yorum kısmına eklediğim linkten hemen abone olun ve birlikte tarihe kısa bir yolculuk yapalım. Lionel Messi sandığınız kişi değil. Bağımlılıklar, hapis, onun neredeyse hayatını alacak bir hastalık. İşte Lionel Messi hakkında bilmediğiniz yedi şey. bir. Hastalık. Lionel Messi'ye on bir yaşında büyüme hormonu eksikliği teşhisi konuldu. Bu hastalık Asperger sendromu olarak biliniyor. Doktorlar tarafından konulan teşhis de büyüme hormonunun eksik olmasından dolayı çok zorluk çekeceği ve tedavi görmesi gerekeceğini açıkladı. Messi'nin ailesi tedavi masraflarını maalesef karşılayamadı. Neyse ki şans Messi'den yanaydı. Arjantin ekiplerinden River Plate, Messi'nin tedavisine yardım etmek istese de verdiği maaş tedavi masraflarını karşılayamadı. Bunun üzerine Messi'nin ailesi İspanya Katalunya'daki akrabalarını durumdan haberdar ettiler ve akrabalar sayesinde Barcelona'nın sportif direktörü Carles Rexach Messi'nin yeteneğinden haberdar oldu. Bir müddet sonra ise Carles oyuncuyla babasına deneme süreci önerdi. Buraya kadar anlattıklarımız birçok kişi tarafından bilinen bir gerçek. Olayın perde arkasına bakacak olursak aslında bu tedavinin bütün masrafları Arjantin'deki Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılandı. Ve Messi'nin Barcelona'ya imza atması Soldini ve Montero adında iki menajerin üstün çabaları sayesinde oldu. Arjantinli bu iki futbol adamıyla ilişiğini erken yaşlarda kestiği için isimlerini çoğu kişi bilmiyor. Çünkü Messi bu iki futbol adamını da unuttu. Bugünlerde dünyanın en çok kazanan futbolcularından biri olan Messi'nin kendisini bu kulübe kazandıran iki kişiyi unutması çok düşündürücü. Soldini ve Montero henüz on üç yaşındayken bütün yolculuk ve otel masraflarını karşılayarak Barcelona'ya getirdikleri yıldız oyuncudan bugüne kadar tek bir kuruş bile kazanamadılar. iki. Hapishane. Peki yıldız futbolcunun yıllar önce hapis cezası aldığını biliyor musunuz? Messi Barcelona'da oynadığı dönem başı vergi kaçırmaktan ötürü belaya girdi. iki bin yedi, iki bin sekiz ve iki bin dokuz yıllarında toplam üç buçuk milyon euro vergi kaçırmaktan suçlu bulunan Messi, bu paranın tamamını faiziyle birlikte ödemesine rağmen ceza almaktan kurtulamadı. Babası Jorge Messi ile birlikte yargılanan yıldız futbolcu yirmi bir ay hapis cezasına çarptırıldı. Ancak İspanya kanunlarına göre iki yıldan az ceza aldığı için hapse girmedi. Denetimli serbestlikten yararlanan Messi'nin babası Jorge'de verilen yirmi bir aylık ceza on beş aya düşürüldü.
üç. Bağımlılık. Arjantinli yıldız da bir bağımlı. Pep Guardiola'nın Barcelona'yı çalıştırdığı dönem yıldızı parlayan Messi'nin o dönem büyük bir bağımlılığı vardı. Coca-Cola içmeden duramıyordu. Bu durumsa en çok Pep Guardiola'yı endişelendiriyordu. En sonunda Messi'yi Juanjo Brau isimli bir fizyoterapistin ellerine emanet etti. La Masia'daki bütün soda makinelerini kaldırtan İspanyol teknik adam böylece Messi'nin favori içeceği Coca-Cola'ya ulaşmasını engelledi. Messi sonralarda Pepsi ile sponsorluk anlaşması da yaptı. Aslında Coca-Cola Messi'nin tek bağımlılığı değil. Pizza da onun en büyük tutkularından biri. Ama bir noktada pizza da yıldız futbolcu için sorun yaratmaya başladı ve diyet programında değişikliğe gidildi. yirmi üç yaşına kadar hiç balık yemeyen Arjantinli'nin diyet programında pizza ile balık yer değiştirdi. dört. Kişilik. Messi diğer insanlardan farklı bir yapıya sahip. Bunu fark etmişsinizdir. Zaten birçok kişi onu kapalı kutu olarak tanımlıyor. Konuşmayı fazla sevmiyor, birilerinin gölgesi altında olmak ona göre değil. Hatta Messi'nin bu özellikleri yüzünden Barcelona birçok yıldız futbolcuyla yollarını ayırmak zorunda kaldı. Zlatan İbrahimovic ve Samuel Eto'o bu durumdan nasibini alanlar arasında. beş. Uyku. Messi hakkında bilmediğiniz bir özelliği de uykuyu çok sevmesi. Yıldız futbolcu hormon tedavisi gördüğü dönem hücrelerinin yenilenmesi için iyi bir uyku çekmesi şarttı. Ama bu hala daha devam ediyor. Messi'ye yakın kişiler de bunu doğruluyor. Günde on iki saatten fazla uyuyan Arjantinli için Barcelona yönetimi bile zamanında tıbbi destek istemişti. Kız kardeşi bu durumu şu sözlerle ifade ediyor. Uyurken ondan mutlusu yok. Kalkmasını söylediğinizde hemen sinirleniyor. Messi'nin bir günü nasıl geçiyor diye sorsanız cevap çok basit. Antrenmana çıkıyor, yemek yiyor, oyun oynuyor ve uyuyor. altı. Ülkesi. Barcelona'ya geldikten sonra birçok kişi Messi'nin ülkesini unuttuğunu düşünüyordu. Ama gerçek hiç de öyle değil. Mesela küçük yaşlardayken İspanya Futbol Federasyonu tarafından davet almasına karşın ana vatanını seçti. Çünkü ülkesi Arjantin ve ailesi onun için her şey demek. Bunu attığı gollerden sonra yaptığı sevinçten de anlayabiliriz. Yıldız futbolcu attığı her golü parmağıyla gökyüzünü işaret edip ölen babaannesini hediye ederek sevgisini her defasında kanıtlıyor. Henüz on yaşındayken hayatını kaybeden babaannesini unutamayan Messi'nin annesine olan bağlılığı ise bilinen bir gerçek. Arjantinli sol omzunda annesinin bir dövmesini taşıyor.
yedi. Serveti. Messi hakkında bilinmeyenlerden bahsettiğimiz videoda sıra onun servetini nasıl harcadığında. Gelin önce Lionel Messi'nin araba koleksiyonundan bahsedelim. Koleksiyonun içerisinde yok yok. otuz altı milyon dolarlık Ferrari'den Audi üçlüsüne kadar dünyanın en pahalı otomobilleri Messi'nin garajında hazırda bekliyor. Messi'nin garajındaki en pahalı otomobil şüphesiz Ferrari üç yüz otuz beş S Spider Scaglietti. Messi'nin kullandığı bir diğer Ferrari modeli ise Ferrari F dört yüz otuz Spider. Ferrari'nin bu özel modeli için yüz altmış dört bin dört yüz doksan dolar ödemiş. iki milyon dolar değerindeki Pagani Zonda Tricolore, Mercedes S L S A M G, Maserati Gran Turismo M C Stradale, Range Rover ikilisi ve Cadillac Escalade yıldız futbolcunun garajındaki diğer lüks araçlar. beş milyon dolarlık apartman dairesi, on milyon dolarlık köşk, kırk dört milyon dolarlık kale hepsi Messi'nin ve evlerin toplam değeri altmış milyon dolardan fazla. Eğer bir yere gitmeyi planlıyorsa ve acelesi varsa Messi on iki milyon sterlin değerindeki özel jetiyle seyahat ediyor. Jet Messi'ye ait değil, kiralayarak kullanıyor. Fakat Messi için yapılmış özelleştirmeler de mevcut. Lionel Messi hakkında bilinmeyenlerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi en çok şaşırtan hangisi oldu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.